Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight Arena videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight dört Arena videosu sizlerle birlikte hani yapılabilecek doğru düzgün etkinlik yok ama en azından hayaletlerin saldırısı, gölge imtihanları etkinliği var. Bari bir Shadow Fight dört Arena videosu çıkarmak için bu etkinliği yapayım dedim sizlerle beraber. Etkinliği ilk defa oynayacağım bu arada. Oyuna girdiğim gibi dedim bari kayda gireyim, videoyu falan çekeyim dedim. Haberiniz olsun. Dövüş kuralları olarak ekstra hasar verme ve kahramanlar round başına daha fazla can yeniliyor. Haberiniz olsun. Daha fazla Shadow Fight dört Arena videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmaca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ee, ben bu arada Azuma'yı tercih edeceğim. Çünkü ben e, Azuma'yı gayet iyi bir şekilde kullanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bu arada burada sağcı tercih edeceğim. Sağcı da hiç fena oynamıyorum ve burada oynaması daha garanti. Benim için daha rahat olan e, Helga'yı oynayacağım. Haberiniz olsun. Kadroyu kurduk. Hadi bakalım ilk dövüşümüze geçelim. Azuma zaten uzak mesafe. Bir de her vurduğunda böyle tarafsızlaşma özelliği olduğu için rakibe ek hasar verebiliyor falan. Sadece zaten biliyorsunuz hani durdurulamaz oluyor falan. İrade baskısı vesaire var. Ekstra hasar verebiliyor. Helga da feragatçı zaten. Helga'yı anlatmaya gerek yok. Ölümsüz olabiliyor. Oynaması basit. Evet, e, karşımıza saç kostümlü bir adam belli. Hani bin mücevher harcayıp falan bir şekilde çıkarmış bu kostümü. Öyle bir olay var çünkü. Yalnız çok kötü başladık be. Bir spam yapmasam mı acaba kanka? Bir spam yapmasam mı acaba? Adam spamın içine etti ya. Aa, bu ne böyle? Git lan. E, yedi... Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? E sen şimdi yedin naneyi. Ben vuracağım ki sana. Sana çok vuracağım hem de. Al. E ölmedim ki. Ölmedim. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok. Al öldün, yat aşağıya. Allah'ım yarabbim ya. Ko öyle zaten üstüne atlamak kolay. Rakibin üstüne atlamak kolay. Önemli olan devamını getirmek. Önemli olan rakibin sağlığını tahmin edip ona göre savunmak. Adam bunun hiçbirini yapamadı ve hani düşük canlı kalmamıza rağmen rahat bir şekilde kestik. Rahat kestim diyorum çünkü çok güzel toparladım kendimi orada. Vallahi direkt yakaladım bu arada. Zaten bu Midnight'ın görünmez olma süresini çözdüğünüz anda gerisi geliyor. Direkt olarak kontrası görünmezlik süresi. Onu çözdüğünüz anda en ufak bir problem kalmıyor. Yani Midnight'ı tamamen çözmüş oluyorsunuz gibi bir şey. Tüh, son anda bu arada. E yine ölmeyeceğim ki. Helga burada çok broken bu arada. Çünkü zaten hayvan gibi can yeniliyorsunuz. Hani Helga ile kazandığınızda. Fark etme burada. Kazandığınızda çok fazla canınız doluyor round başı. Biliyorsun Helga feragatçı olduğu için hemen ölmüyor. E bu sebeple öte olarak burada Helga broken oluyor. Can yenileyebilen karakterler direkt burada broken. Kırık yani. Bakın gördüğünüz gibi yüz ellilerden altı yüz elli yedi canım var şimdi. Canımın yani yarısı doldu neredeyse. Bir de bende şey yükleri de var.
Feragat yükü de vardı. Direkt kullandım. Tamam hani şey olduk ama dayak yedik ama karşında da Kibo'yu hayvan gibi dövdük. Yani hatta kesme ihtimalim bile var. Yani kesebilirim. Aa da kestim. <laughs> Yalnız var ya üç round'un üçünde de ölme tehlikesi geçirip üçünden de sağ çıkıp Helga ile bir ve üç atmak. Tamam çok iyi oynamadım eyvallah da ama yani bir ve üç atmam da bence bir başarı. Bence bir başarı abi. Kötü oyun sergilememe rağmen bir ve üç atmanın ben bir başarı olduğunu düşünüyorum. Tamam savunma yapamadım ama saldırıları güzel yaptım diyelim. Ee, hadi bu sefer sağ alalım. Zaten dediğim gibi başa daha tekmeyle rakip direkt yere düşüyor. İrade baskısı zaten ekstra hasar falan da veriyor. O sebepten ötürü olarak e, saç burada da işe yarayabilir. Vallahi direkt yakaladım be seni. Vallahi. Ha, şu olay çok sinirim bozuyor ya. Ben bir türlü şu e, kaçma olayını yapamıyorum ya. Şimdi yerden vuracağız böyle. Tak. Tak. Ah be ya, gölge formuna girdi. Ee sen yemedin mi şimdi naneyi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ah vuramadım ya. O tekmeyi vurmak istiyorum hocam. O tekmeyi vurmak istiyorum. Aynen. Aynen öyle. Kolaydı abi. Eforsuz bu arada. Eforsuz, bir de hayvan gibi can gelecek. Yani binin üzerinde canım olacak. Hiçbir şey kaybetmemiş olacağım resmen. Peki Sarge'ın gölge e, barı sıfırlanıyor mu? Sıfırlanmıyor. Çok iyi. Bir de hani oradan da biraz savunma falan şey yapacağız. Ah be vuramadım. Ah şu imparator var ya. Ah şu imparator var ya. Uf direkt vurdum bu arada kritiği. Lan ikidir saçma sapan kaçıyor bu arada adam. Bayağı saçma kaçıyor hem de. Ah. Heh vurdum tamam. Hop irade baskısını yedin kardeşim. Bunu da yedin. Bunu da yedin. Oha tek yedim ya. Tüh. Ulan var ya bir tık geri kaçsaydım İmparator da teklemiştim. Son anda gölge formuna girdi ya. Son anda. Vursaydım o darbeyi ölmüştü. Direkt benim e, imparatoru hafife almamdan ötürü oldu. Anla ki. Ama direkt öleceksin bu arada, haberin olsun. Sen ölmeyi seçtin. Sen ölmeyi seçtin. Tamam öldü direkt. <laughs> Hani şey e, karakterlerin seviyesi düşük olduğu için dört seviye oldukları için bizim de seviyemiz dört hani. O sebepten sonra karakterlerin canları bayağı düşük. İmparator bu konuda ekstradan güçsüz oluyor. Gölge formuna girdiğinde, yaratığa dönüştüğünde. Hani bence İmparator burası için çok da ideal değil. Hani hata yapmamanız lazım gibi bir şey. Daha iyi karakterler alınabilir. Tamam Helga tamam. Tamam. Şöyle yere düş. Hayvan gibi hasar. Çok güzel.
Tık. Tık. Tam tarafsızlaşma yedi zaten. Ama öldük galiba. Aynen. Ya Helga çok can dolduracak ya. Helga çok can dolduracak şimdi ama bende de Helga var. İyi ki Helga'yı hemen kullanmadım. Belki kullansaydım bir ve üç atabilirdim. Atardım bu arada. İmparatoru direkt keserdik. Doğru. Sonuçta feragat şeyine dönüşeceğimiz için. Keşke e, Helga ile oynasaymışım. Ama sürekli aynı karakter sürekli aynı karakter olmaz. Yoksa videonun anlamı kalmaz ki. Ondan dolayı şey yapmak istemedim. Tamam. E öldün ki. <laughs> Hiçbir şey değişmedi yani. Öldün yani. Benim elimde bu Helga varsa problem yani. Bir de full canlı Helga. Neyse devam ediyoruz. Tam gaz devam ki. Neden dövüşlerde kısa sürdüğü için kesme falan yapmıyorum. Şu an ki yapacağımı da düşünmüyorum. Ama bakalım duruma bağlı olarak video aşırı uzun olmasın diye belki ufak bir kesme yapabilirim. Evet, adamda Link var. Lynx var. Ve Azuma var. Direkt Azuma'yı çekiyorum ya. Lynx'in oyun yapmasını engelleyebiliriz. Link'i zaten döveriz. Hani Lynx'in şöyle problem var. Hani atılmalarda vesaire falan biraz problem yaratıyor. Şeyden de o eğiliyor falan ya. Düz saldırıları vurmamız çok zor oluyor. Bu arada çok fena dövdü ya. Ha işte bunu yaparken problem. Güzel dövdük. Şöyle de dövdük. Çok güzel. Çok güzel dövdük. Yedin bunu. Tekmeyi de yedin. Öldün mü hocam? Öldün mü? dört can. Tamam öldün. Öldün. Ya vurduğu hasara bak ya. Ya vurduğu hasara bak. Ya şaka gibi ya. Nasıl ya? Adam bala aldı. Yemin ediyorum bala aldı. dört canlı ya. Bir tane dokunsam tık yapsam geberecek ya. Tık yapsam geberecekti. Haksızlık ya. Öldün abicim işte ya. Of of abi çok can dolduruyor bu arada hakikaten. Moddan bayağı bir can geliyor. Yakaladım. E yedin abi. Al geberdin. Perfect attım üstüne. Hatta şurikeni direkt kafanın ortasına, beynin ortasına geçirdim. Üçüncü bir boynuzun oğlu olacak artık. Hayırlı olsun Lynx. Güzel dövdük ama. En azından sacla. Gel bakalım buraya Link. Link'i bir şekilde döveriz zaten. O çok problem değil. Hatta direkt tekmeyle başlamak istiyorum ben. Ih. Şunu da ye. Yedi valla. Çok güzel. Hop. Ah be, eğildi orada. İşte şu düz saldırıları vuramam olayı birazcık can sıkıcı. Ay. Direkt burada kötü oyunum var abi. Gölge formu kısmen boşa gitti. Kısmen boşa gitti. Adamın gölge barını da takip etmediğim için burada birazcık problem yaşadık.
Çok kötü oynadım burayı. Bayağı kötü oynadım hem de. Yani kaybedersem hak ettim. Kazanırsam direkt adam zaten hak etmedi. Direkt. Direkt adam hak etmemiştir. Öldün kanka. Yeah, son anda kaçtık. Şimdi güzelce bir can gelecek. Sacın gölge formunun dolmasına da az kaldı. Azuma'yı bence bir şekilde dövebiliriz. En azından ciddi oranda dürtebiliriz. Ve bu e, maçı da kazanabiliriz. Adamın isminin Dengra olması bu arada. Dengra'ya ne kadar gıcık olduğumu zaten beni takip edenler biliyor. Zınk. Tamam, kötü atladım. Bayağı kötü atladım hem de. Önce ben bastım bu arada. Haksızlık. Önce ben bastım. Neyse zaten tarafsızlaşmadan ölecektim her şekilde. Tamam, Helga ile döveriz artık. Hiç problem yok.
Raise the light.
Evet, adamın canı full, benim canım full. Eşit şartlarda olduğumuzu düşünüyorum. Ha, direkt gölge formuna girdi. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel abi. Bedava hasar. Bedava hasar, bedava gölge formu. Hop, onu da yedin. Şunu da yedin hocam. Şunu da yesene. <laughs> Adam dümdüz direkt gölge formuna giriyor.
Light is
Manyak mısın hocam sen? Sen manyak mısın? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hasar yiyorsun her seferinde. Garanti bir şekilde. Cezalandırıyor. Işık seni lanetliyor. Çünkü sen zaten lanetlisin. Evet, devam ki. Ben yine sadece alacağım bu arada. Keşke Link almasaydı adam ama. Çünkü o şişe içerken saldırıyı bir tık şey yapabiliyor ya. Çok güzel. Ama yani ben... Oho! Oho! Ne yapıyorsun hocam? Yürü git lan. Manyağa bak. Sen hayırdır? Oha, hasar verebiliyor mu yine de? Ha, birinciyi verdi. İkinciyi veremedi orada. Ne kadar kötü oynadık bu arada ya. Olabilecek en kötü performanslardan birini sergiledim. Tamam, öldün hocam bence sen. Bence Allah Allah. Ya şaka gibi ya. altmış can ne ya? altmış can. Bu arada can farkından kazandı, o bir gerçek. Can farkından kazanmış olduğu bir gerçek. Çünkü benim bin beş yüz seksen dokuz <laughs> adamın bin sekiz yüz canı var. Ve direkt şey yükü de kesici vuruşta hazır. Tamam, Ling'i iyi oynuyor adam. Ling'i iyi oynuyor. Ama biz de kötü oynamıyoruz yani. Yani artistik yapma. Tamam, öldüm bence. Evet, hasardan, tarafsızlaşmadan öldü. Eğer biraz önce de dört canlı hayatta kalmasaydı adam çok güzel bir oyun sergileyecektim orada. İçimde kaldı. Öyle tarafsızlaşmadan direkt ölürsün. Öyle kalırsın işte. Bu arada ben Azuma karakterini bayağı seviyorum ya. Çok güzel hasarlar verebiliyor çünkü. Oo, kritik varmış adamın tabancasında.
Evet, bayağı kötü oynadım burayı da. Nasıl ya? Adamın üstüne gölge formuyla atlıyorum. Nasıl yani? Tamam, güzel kaçtı. Tamam. Tamam, adam iyi oynadı burayı. Adam bize karşı Azuma'da da iyi oynadı abi. Helal yani. Bravo. Gerçekten bravo. Adamı takdir ettim. Ben biraz bodozlama oynadım. Biraz kötü oynadım. Biraz da bayağı kötü oynadım. Yani o tabanca darbesini falan yemem zaten başta sıkıntı çekeceğimin göstergesiydi. Tamam, abartmasak mı? Eğildim lan bu arada. Eğildim abi. Eğildim lan direkt. Güzel hasar. Va oha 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 oha. Yok artık. Öldün mü? Artık öl.
That the tower fought better than you.
Teşekkürler. Bir de e, bu ışık darbesini vurduktan sonra ekstra e, hasar yiyormuş. E, Helga'nın etrafında kavurucu bir ışık yanarak hasar neden olur. Ha, zaten pasif olarak varmış o. Ben sanıyorum ki ekstra böyle hasar falan veriyor. I. I. Şu neyse ne? Teşekkürler. Tak. Yo, bunu da yedin. I. Güzel. Tamam tamam, kestim seni. Kolaydı. Eforsuz.
Is always just.
Abi gerçekten Helga çok broken ya. Vallahi billahi Helga çok broken burada. Helga'sı olanlar yaşadı abi. Ben iyi bir tercih yapmışım. Bir de normalden ekstra yüksek hasar da veriyoruz. Onun da etkisi var. Kurallardan bir tanesi de bu. Evet. Biraz problemli bir elemanla devam ediyoruz. Ben burada direkt olarak çekeyim Azuma'yı. Adam zaten belli. Lynx aldı zaten. Dikkatli oynarsak adamın oyununu darmaduman edebiliriz belki. Bodozlama saldırmayacağım buna. Adam zaten bodozlama saldırıyor. Keşke ateşli silah kullanmasaydım. Ee, he. Güzel. Öldün mü? Vallahi öldü. He he. Hiç de iyi oynamadım bu arada. Olduğum yerde hareket falan denedim sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bu arada Sheng'in oyununu yok etme ihtimalimiz var. O zaman çünkü güzel counterlıyor Sheng'i. Bu arada duruşların aynı olması. Zaten benim bu konuyla alakalı düşüncemi canlı yayınlarımı falan da izleyenler biliyor. Hani karakterlerin duruşlarının aynı olması. Tamam hani birbirlerinden özel e, duruşları falan var eyvallah da ben klasikten bahsediyorum. Hani bu soru işaretini de giderme amaçlı tekrardan bahsetmek istedim. Bu arada Sheng'in oyununu yok edebilirim dedim mi? Dedim. Ne yaptım? Yok ettim. Perfect attım lan. Ama canımdan düşmüştü. Normalde perfect saymaması lazım. Ama olsun, perfect mi? Perfect abi. Şimdi adamda Helga var. Helga iyi oynarsa bir v bir kalabiliriz.
Praise the light.
Helga versus Helga yapabiliriz. Ama bakalım, ben bayağı bir dürteceğim gibi ama.
Çünkü Azuma hani o konuda bayağı başarılı bir karakter. Çok dürtüyor abi. Yani menzili de olduğu için aynı zamanda tarafsızlaşmayla beraber acayip fazla hasar verebiliyor. Hani düşük seviyelerin kabusu direkt Azuma. Hani yüksek canlı modlarda falan zaten yine bir şekilde oyun yapabilirsiniz. Bir şekilde hayatta kalabilirsiniz. Ama düşük canlarda yani Azuma tek kombosunda canınızın yarısını rahat götürebiliyor. Zaten yüksek canlı etkinliklerde daha iyi oynayan, e, kişiler falan oynadığı için hani Azuma o kadar da problem yaratmayabilir. Ama bu tarz modlarda karakterlerin ekstra hasar verdiği ve karakter seviyelerinin düşük olduğu etkinliklerde Azuma, Helga, Sage, Lynx böyle anlık hasarı olan ve yüksek hasar verebilen karakterler çok tehlikeli oluyor. Bir de e, du-, vurduktan sonra hasar saçan karakterler işte. Sage, irade baskısı, Azuma, tarafsızlaşma gibi. Ya ıh, yapamadım yapamadım şimdi yaptım. Çok güzel. Çok güzel hocam. Vurduğum hasarı görüyor musunuz abi? Muazzam bir şey ya. Muazzam bir hasar gerçekten. Al, geber.
You can't make an omelet without cracking some eggs.
<laughs> Bu arada Azuma'yı da gördünüz arkadaşlar. Yani öyle çok fazla bir şey yapmamasına rağmen canının, canınızın yarısını götürebiliyor. Çünkü canlar zaten az, bir de ekstra hasar veriyor karakterler. Bu arada Kate de çok tehlikeli burada.
I'm a soldier, not a diplomat.
Kate de çok tehlikeli abi.
Cut to the
İnfaz etmesi varsa yüzde otuz beşin altında yanlış hatırlamıyorsam. Direkt olarak Kate aşırı broken oluyor burada. Oha, hasar gördünüz mü? Hasar gördünüz mü abi? <laughs> Ya yarım saattir şu boktan tekmeyi deniyorum ya. Ay, çok kötü oynadım burayı. Çok kötü oynadım. Bakar mısınız abi? Ben bedava yediğim hasara bakar mısınız?
You can't make an omelet without cracking some eggs.
<laughs> Binlerde canım varken kesebilmek vardı. yüz kırk sekiz canla kestim ya. Şaka gibi. Çok kötü oynadım burayı ya. Allah'tan bir zıplayarak tekme atmayı denedik ya. Şişelerin içine kesici vuruş sayıcı bir artar. Bence bu çok kritik değil ya. Hani birini yakaladıktan sonra iki tane vuruyorsunuz. Zaten vurabiliyorsunuz abi. Ö. Yat aşağı. Hop. Ah be, yemedi. Tamam bunu. Uf. Ha, bu sefer becerdim bu arada. Oy, geber. <laughs> Geber Link.
Can't make an omelet without cracking some eggs.
Hiçbir şey yapamadı lan adam. O adam hiçbir şey yapamadı abi. Yok ettik. Burayı da yok ettik. Ve sadece çok iyi oynayamamış olsak da bir ve üç atmayı başarıp etkinliği de tamamladık sevgili arkadaşlar. Keşke daha uzun olsaydı ve keşke daha fazla ödül verseydi. Hani on mücevher için ne kadar değer tartışılır ama iyi altın falan veriyor. Yani o bir gerçek. Neyse sevgili dostlar, bu videoda bu şekildeydi. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Ben dediğim gibi hani Çok da başlayalı çok fazla olmadı. Yeni yeni alışmaya başladım. Bir şeyler deniyorum falan. Rakip de zaten iyi oynamadı pek falan. O yüzden birazcık rahat oynadım. Hani onun bilincinde olup yazarsanız, yorumlarınızı ona göre yaparsanız minnettar olurum. Ve bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza web sitesinden başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.